Merhaba, Lezzet Durağı kanalımıza hoş geldiniz. Ramazan'a özel 18. gün menümüz süzme mercimek çorbası, lahmacun, Ramazan şerbeti ve çikolatalı mozaik pasta. Tarifleri sağ üst köşedeki ve açıklama kısmına bırakacağımız linklere tıklayarak izleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı ve yorum yazmayı sakın unutmayın. Bir sonraki lezzetli videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.